Hadi. Hı. Hadi. Hı. Hadi be. Ya burası iki tane keklik olamaz. Hadi. Hı. Hadi. Hadi. Sana da patladı. Aferin kızıma. Al da gel Lady. Al da gel babam. Al da gel babam yeni. Al da gel. Hadi al da gel baba. Al da gel Lady. Getir kızım. Hadi al da gel. Al da gel babam. Hadi getir. Aferin kızım getir. Getir. Hadi gel. Lady gel. Gel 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 gel. Getir kızım. Getir. Hadi getir. Gel Lady. Hadi getir kızım. Al da gel. Getir kızım. Aferin kızıma. Gel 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 gel. Bravo kızım. Hadi gel kızım. Gel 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 gel. Gel Lady'm. Gel babam. Gel babacığım gel. Aferin babam sana gel. Bravo kızıma. Aferin kızıma benim. Gel babam. Gel babacığım. Gel kızım bakayım. Gel. Gel babam gel. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Gel babam gel. Lady gel. Gel babam. Gel babam. Gel babam. Gel babam. Gel babacığım. Gel gel gel. Gel Lady. Şşt, hayır. Lady gel. Lady gel babam. Lady gel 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 gel. Gel bana. Gel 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 gel. Tamam kızım. Tamam tamam. Aferin. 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 Hayır. Hayır. Bırak. Lady.
Lady. Aferin. Bravo. Bravo sana be Lady. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Aferin sana. Aferin kızım. Aferin be Lady. Bravo. Tamam kızım. Tamam. Lady. Tamam. Abartma. Aferin. Tamam. Hadi. Aferin sana. Çok şükür kekliciğimizi aldık. Hadi.